Üç, iki, bir. Mor sorular başlasın.
Sen demesen başlamayacağız değil mi?
Mor sorular.
Ayrı bir heyecanlıyım böyle şu an.
İşte köpekli biri geçiyor işte. Aman da köpekli adam geçiyor. Çöp tenekesini atıyorum yani şimdi.
Takıntıların ne?
Mesela bir şey yiyorum. Buraya döküldü mü onu böyle fış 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 temizlemek geliyor. Yani şey yapmıyorum.
Sıralamaya koysan en büyük hazzı hangisi veriyor?
En büyük hazzı müzik.
Seni zorlayan, kendinde değiştirmek istediğin bir huyun var mı?
Kontrolcülük.
Bilmez. <laughs> En nefret ettiğin insan tipi?
Narsist.
Nereden?
Sahte.
<laughs> Riyakar. Hintçe bile iş yapmak isterim. Ben onu daha çözerim birkaç ay. <laughs> Kafa yorarsa diye düşünüyorum.
Sen çok kolay öğreniyorsun yabancı dili, hayranım ya. Sen böyle bir sinirle de ne yapayım Tümay? Ödüllerimi yiyeyim.
Her şeye açığım aslında şu an <laughs> yani. <laughs>
Yani yaşlı insanları, yaşlı insanların hikayelerini duyunca, zor durumda olduklarını görünce vesaire ben bilmiyorum neden ama çok çok etkileniyorum.
Bin kişi yağmur duasına çıksa şemsiye ile giden oyuncudur.
Mor sorular.